Ankara Diş Hekimleri Odası'ndan Doktor Serhat e, Özsoy'a veriyorum.
Sağlıkçıya değil, çetelere barikat. Sağlıkçıya değil, çetelere barikat. Sağlıkçıya değil, çetelere barikat.
Değerli vatandaşlarımız, sağlık emekçileri ve fedakar sağlık emekçileri, sizlere Ankara Diş Hekimleri Odası olarak, Odası olarak saygıyla selamlıyorum. Ülkenin dört bir yanında gerçekleştirilen bu etkinlik sadece bizim değil, halkımızın hak ettiği sağlık hakkına sahip çıkmak ve bu sağlık hizmetini her koşulda kesintisiz ve fedakarca veren, içinde bulunduğumuz pandemi dönemi boyunca dahil olmak üzere en ağır koşullarda çalışan ve çalışmaya devam eden sağlık çalışanlarının özlük haklarında düzenleme yapılması ve şiddetten arındırılmış çalışma koşullarının sağlanması için istemimizdir. Bizleri duymayan, kulak, duymayan kulakları ve görmeyen gözlerin açılması için birlikteliğimizden gelen gücümüzle ve halkımızın halkımızdan alacağımız desteklerimizle bir kez daha sesleniyoruz. Haklarımızı ve fedakar hakkımızın, halkımızın hak ettiği sağlık haklarını alana kadar mücadelemiz devam edecektir.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin.